Çiftçi Residence'da kiralamalar başladı. Buca Batı Kavşağı'na 3 dakikalık uzaklıkta bulunan bu muhteşem proje, hastane, okul, alışveriş merkezleri ve iş merkezlerine yakınlığıyla yaşamı kolaylaştırıyor. Çevre yolu bağlantılarıyla İzmir'in her noktasına kolayca ulaşmanızı sağlıyor. İzmir Adnan Menderes Havaalanı'na ve Fuar İzmir'e birkaç dakika mesafede bulunan Çiftçi Residence, Agora AVM, İstinye Park AVM, Selway Outlet ve Optimum AVM gibi alışveriş merkezlerine çok kısa mesafede yer alıyor. Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Buca Seyfi Demirsoy Hastanesi, Tınaztepe Hastanesi, 9 Eylül Üniversitesi ve Gaziemir Nevval Salih İşgören Hastanesi gibi sağlık kurumlarına ulaşım ise oldukça kolay ve hızlı gerçekleşiyor. Eğitim olanakları açısından Zübeyde Hanım Eğitim Kurumları, Sınav Koleji, BİSEV Koleji ve 9 Eylül Üniversitesi'ne de çok yakın bulunuyor. Kazançlı bir gelecek için Çiftçi Residence'da yerinizi alın.